Hatay'ın Arsuz ilçesinde faaliyet gösteren Özel Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi tüm etkinliklerinde olduğu gibi bünyesinde eğitim gören özel bireylerle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 82. yıl dönümünde duygusal bir etkinlikle andı. Saatlerin Atatürk'ü gösterdiği 09.05'te 2 dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın hep bir ağızdan okunmasıyla başlayan anma töreninde özel bireylerin okudukları şiirler, el becerilerini ortaya koyarak hazırladıkları Atatürk görselleri duygulu anlara sahne oldu.
Kilim dokur gibi motif motif, dal dal, çiçek çiçek, ilmik ilmik. Atkısı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun. Bir resim yap çocuğum, bakmaya doyamadım. Bir resim yap çocuğum, bir resim, adı Mustafa Kemal olsun.
Özel Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi Kurucu Müdürü Tuğba Kara ve öğretim kadrosunun da desteğiyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e olan sevgilerini gösteren özel bireyler, Atatürk fotoğrafının oluştuğu puzzle çalışmasını dikkatli bir şekilde yaparken duygulandılar. Atatürk'ün çocukları oldukları için de gururlandılar. Hazırladıkları Atatürk köşesinde fotoğraf çekilirken gurur ve duygu dolu anlar yaşatan özel bireyler, "Bizde saat hep Atatürk'ü gösterir" diyerek sevgi ve saygılarını gösterdiler.
Bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu